Selam herkes. Bugün sizler SMP Survival'a başlayacağız. Kimse yok ama bir dahaki bölümlerde gelecekler. Biz önce biraz ağaç toplayalım ve evimize başlayalım. Bu bölüm küçük bir ev yerine büyük bir ev kuracağız. Hadi bakalım. Su. Evet, mikrofonu kontrol edip geri geldim. Şimdi biraz odun kasma zamanı. Tamam. Biraz taş kazalım. 67. katta elmas aramak. 1.18'de bir de. Hiç de iyi bir şey değil. Çünkü bulamazsınız. Kömür bulabilirsiniz diyeceğim. Kömür daha yükseklerde daha fazla çıkıyor artık. Zümrüt de daha yükseklerde daha fazla çıkıyor. Nadir bir olaysa eskiden zümrüt bulmak imkansızdı, evet. Ve Bedrock'ta bu düşüyor ama Java'da düşmüyor, kırılıyor. Bedrock'ta da biraz hatalı olsa da yine de düşüyor. Bu kadar yeter. Oo, koyun ölmüş. Kurt var buralarda bir yerlerde. Bal kabaklarını alalım. Üstlerine kar yağmış.
Ve yakında Bedrock vs Java geliyor. Ve Java Edition Survival'a da başladım. İlk bölümü haftaya yayında. Güzel bir yer seçmemiz gerek ev için. O zaman şöyle güzel bir yer inşa edelim. Şimdi şunları alarak baş. Ama ilk önce bir kürek yapalım. Hadi bakalım. Bir balta, bir kılıç, bir kazma, bir kürek, bir de fırın. Pü pü. Fırını da kullanırız birazdan. Tut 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 tut. Tut tut. Benim bazı oynadığım dünyalar var. Onlar 100 günlük. Yani 100 gün survival mı hardcore mu? Yazın yorumlara. Biraz kazalım. Yerdeki karları da temizleriz. Evet, artık videolar kapak fotoğrafıyla. Ne fark edecek? Ama siz yine de izlemiyorsunuz ki. Dın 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 dın. Dın dın dın. Neyse, umar inşallah bir gün biz de büyürüz. Şuradan kazabilirim. Kar topu. Kürek biraz daha.
Hayır, akşam oluyor. Koyun bulmam gerek. Öf. Uğraşamayacağım. Saati gündüz yapacağım direkt. Şöyle biz de çalışalım. Creeper. Git. Git. Hayır. Burayı düzeltmem gerek. Evimi yapacağım buraya. Hemen şöyle düzelteyim ben. Bu video ne kadar izlenirse o kadar çabuk yeni bölüm gelir. Bu videoya tam 130 like istiyorum. Yeter be 20 like, 20 like. 130 istiyorum bu sefer. Hadi istiyorum bu sefer. Hadi bakalım. Size güveniyorum, atarsınız siz. Siz like ustasısınız. Like'ları siz atarsınız hadi. Ben de kendi videoma like atarım. Böylece 130 like çabucak olur. Creeper.
Yes, evimde patlamadı. Bir de elime geliyormuş creeper. Öldü. Alalım. Aha, burada bir tane daha var. Bir tane küçük var. Şu anda bal kabağına gerek yok. Tamam. Ağaçları biraz temizleyelim. Burada ağaç istemiyorum ben. İstemiyorum ben. Tamam. Şu küçük bir ağaç. Evet. Karları küremeye devam edelim. Yakında yine kar yağacak. Ama bir şey olmaz, temizleyelim. Şuraya yerleştirelim. Ama önce 1-2 dakika bekleyelim. Ezan okunuyor. Ben ezan okunurken oyun oynamam. Aziz Allah şefaat eyle ya Resulullah.
Devam edebiliriz. Karları koyalım şuraya. Şu karlar buraya. Besinler buraya. Odunlar buraya. Evet. Nether'a gidersek ruh kumu toplarız biraz. Oradan inmeli çıkışlı asansör yaparız şuraya. Okyanus bulmamız gerek. O da sıkıntı değil. Bayağı bütün gün bunları temizlemekle uğraştım. Bir yatağımız olabilse. Hadi bakalım, yeni güne geçtik. Ve şimdi evi yapma zamanı. Tabii ki size hızlandıracağım buraları. O zaman eve başlayalım. Değil mi? Hadi bak, ilk şunları çevirelim. Hadi bakalım. Temelini atalım.